Dün altı Şubat tarihi olarak ikinci yıl bitti ve yaraların hala sarılmadığı iddiaları var. Kentsel dönüşümle ilgili başta İstanbul ve İzmir'in de hala e, neşter vurulmasını beklediğini biliyoruz. Siz bu konularda gerçekten çok çalışma yaptınız. Çok seslendiniz, dillendirdiniz, gündeme çok taşıdınız. İsterseniz altı Şubat depreminin öncesi ve sonrasından bir bakalım. Sizin söyleyeceğiniz çok şey var.
Rıdvan Bey, tabii <clears throat> ya bu deprem bizim coğrafyamız maalesef e, özellikle yani otuzlu, kırklı, altmışlı yıllarda çokça Türkiye'nin çeşitli illerinde bu sorunları yaşamışız. İşte Erzincan gibi, Afyon gibi, Bingöl gibi birçok yerlerde. Tabii o güne kadar ne yazık ki bilimsel olarak üniversiteler ve birey, bireysel olarak teknik insanlar çalışmalar yapmış. Devletin Marmara depremine kadar maalesef üzülerek söylüyorum bir bilim kurulu olmamıştır. Tabii Marmara depreminden sonra çok büyük sorun yaşadık. Yani Türkiye kendisiyle yüzleşti. Evet, biz bir deprem coğrafyasının üstündeyiz ve e, yapılan bütün çalışmalara da baktığımızda e, Türkiye coğrafyasının yüzde altmış beşi fay hatlarının üstünde.
Evet.
Ben e, çocukluk yıllarımda kendi yaşadığım memleketimizde deprem oldu ve günlerce biz kapıda çadırda kaldık. Daha sonra da işte İstanbul'a geldik. İstanbul'da e, gerek e, Marmara'daki Gölcük depremine görev aldım. Daha sonra da işte altı Şubat'taki depremde de uzun bir süre Hatay'da çalışmalar yaptım. iki bin yedi yılında ilk işim İstanbul İl Başkanı olduğumda bütün bilim insanlarıyla bir araya geldim.
Evet.
Ulusal Deprem Konseyi Başkanı Sayın Haluk İyidoğan o dönem iktidar Ulusal Deprem Konseyi'ni feshetmişti. Gittim kendileriyle görüştüm. Dedim ki her türlü olanağı, imkanı ben sağlayacağım. Bizim ülkemiz için e, kapsamlı bir e, çalışmaya ihtiyacımız var. Sağ olsunlar. E, Türkiye'de aklınıza gelebilecek bütün bilim insanları e, bu e, çalışmanın içinde oldu ve Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olarak Türkiye'ye gerçekten büyük bir eser bıraktı. Şu anda en kapsamlı rapor Cumhuriyet Halk Partisi'nin il merkezi ve genel merkezinde var mı yok mu bilmiyorum ama benden var. Benim arşivimde var. Oraya baktığımızda haklı olarak da bu sempozyum sürecinin tamamında üç ay, üç buçuk ay kendim de çalıştığım için adeta bir e, oradaki e, bilim insanlarında birçok şeyi öğrenmiş oldum.
Evet.
Raporumuza baktığımızda raporda e, özellikle Hatay, çünkü Hatay aynı zamanda Amik Ovası, yani yüz elli iki yüz yıl önce burası göl. Gölün üstüne inşa edilmiş bir şehir olarak düşün. E yine e, Hatay, şey, Adıyaman, Malatya, Maraş, yumuşak zemin ve bu raporların tamamı devletin arşivlerinde var, görebilirsiniz. Yani iki bin on altı yılında gerek Ulusal Deprem Konseyi'nin hazırlamış olduğu raporlar, gerekse AFAD'ın daha sonra hazırlamış olduğu raporda iki bin on yedi yılından itibaren bu yapı stoklarının ya yenilenip ya da tahliye edilmesi gerekir yazıları olmasına rağmen maalesef hani Türkiye'de bir deyim var ya, bize bir şey olmaz mantığıyla ötelenmiştir.
Maalesef öyle.
Şimdi bu <clears throat> bütün bu bilimsel olaylar ortada iken ve bugüne kadar deprem coğrafyasında olan bir ülkeyle ilgili bu hazırlıklar yapılmamışsa, hele hele Marmara'da yaşamış olduğumuz çok ağır bir maliyet ödemişiz. Çokça insanımızı kaybetmişiz. Ekonomik gerçekten çok büyük bir yara almış. Ama bütün buna rağmen dönemin iktidarı, Allah rahmet etsin Sayın Ecevit'in başbakanlığı döneminde kurallara bağlanmış. İlk kez bir, Ulusal Deprem Konseyi oluşmuş. İki, e, yapı stoklarının tamamının yenilenmesi için önemli kapsamlı bir çalışma yapılmış. Bunlar şeye alınmış, karara alınmış.
Evet.
En önemlisi Marmara'daki ve Türkiye coğrafyasının, yani depremle ilgili sorunu olan illerin etraflarında ya da şehrin içindeki arsaların tamamının deprem toplama alanı ve deprem dönüşüm alanı için kullanılma kararı alınmış.
Ve hala kullanılıyor değil mi? Deprem toplama alanı olarak, boş olarak bekliyor şu anda.
Kalmadı. Kalmadı. Boş, boş bir yeri yok. Tamamı imar çetesi beton lobisine peşkeş çekildi Rıdvan Bey.
Peki ne değişti, ne oldu?
Değişmiyor. Bakın şimdi bu para tapıcılık sistem öyle bir duruma getirdi ki İstanbul'da, ben size onun e, belgelerini de göndereceğim. İstanbul'un çeşitli bölgelerinde toplama alanları ve dönüşüm alanları için kullanılması gereken yerlerin tamamı ihaleyle satıldı. Kiminin üstünde A V M'ler yapıldı, kiminin üstünde de rezidanslar yapıldı. Yani bu kadar gayri ciddi bir bakış Türkiye'nin geleceğini tehlikeye düşürür Rıdvan Bey. Allah göstermesin.
Maalesef öyle.
Eğer Marmara'da bilim insanlarının bütün uyarılara, uyarılarına rağmen bugün önlem alamazsak yarın oluşabilecek bir sorunda Türkiye bağımsızlığı tartışılır hale gelir.
Evet.
Bu kadar net söyleyeyim. Türkiye'nin bağımsızlığı tartışılır. Çünkü bizim şu anda İstanbul, Bursa, işte Trakya, bütün bunlar Türkiye'ye bakabilir.
Peki burada burada evet.
Ama Ardahan, Çorum, Bayburt, işte bilmem Şırnak, Rize Türkiye'ye bakamaz. Yani milli gelirinizin yüzde elli beşi burada ve siz burayı kaderine terk etmiş bir vaziyette bekliyorsanız herkes Türkiye'yi ihanet ediyor.